Herkese merhaba. 2020 LGS soru analizlerine tek kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi 5 tane sorumuzu incelemekle başlayalım. Birinci durum ve ikinci durum diye bahseden iki tane farklı kutucuk var, bilgi kutucuğu var. Birinci İnönü Zaferi'nden sonra İtilaf Devletleri Londra'da toplanan Barış Konferansı'na TBMM heyetiyle beraber İstanbul Hükümeti'ne davet etmiş. Ancak konferansta İstanbul Hükümeti adına söz alan Tevfik Paşa'nın ben sözü Türk milletinin hakiki temsilcisi olan Türkiye Büyük Millet Meclisi delegesine bırakıyorum diyerek İtilaf Devletleri'nin Türk tarafını ikiye bölme planlarını sonuçsuz bıraktı. İkinci durumunda ise Lozan'da yapılacak barış görüşmelerine İtilaf Devletleri Türkiye Büyük Millet Meclisi ile beraber İstanbul Hükümeti'ne davet edince tabii ki meclis 1 Kasım 1922'de aldığı kararla saltanatı kaldırdı. Böylece Lozan görüşmelerinde Türk halkını TBMM temsil etti ve İtilaf Devletleri'nin Türk tarafını ikiye bölme ve Sevr Antlaşması'nın kısmen de olsa Türkleri kabul etme planları sonuçsuz kalmıştır. Burayı çizmek istiyorum. Şimdi ulusal bağımsızlık ve ulusal egemenlik mücadelesi birlikte yürütülmüştür. Nereden anlayacağız? Eğer bir yerde Türkiye Büyük Millet Meclisi ibaresi geçiyorsa ve saltanatın kaldırılmasıyla gelişmeler devam etmişse ben burada ulusal egemenlikten bahsedebilirim. Bununla beraber Sevr Antlaşması gibi bizim Türk bağımsızlığımıza ve vatanın bütünlüğüne aykırı bir metnin reddedilmesi ve hiçbir şekilde kabul edilmemesi ulusal bağımsızlığa götürür. C şıkkında ise İtilaf Devletleri farklı zamanlarda benzer politikaları uygulamak istemiştir. Tabii ki ulaşabiliriz. Şöyle ki Birinci İnönü Zaferi'nin olduğu dönem ile Lozan Barış Görüşmelerinin yapıldığı dönemler farklı yıllarda yaşanmıştır. Ancak İtilaf Devletleri'nin yani İngiltere'nin, Fransa'nın emellerinin değişmediğine dair buradan bu fikre ulaşabiliyoruz. Diyarbakır şıkkında ise TBMM Türk halkının tek temsilcisi olduğunu göstermiştir. Zaten öncesinde Tevfik Paşa'nın şu sözü bir başlangıçtır ve sonrasında yaşanan saltanatın kaldırılması olayı da artık son noktayı koymuştur. O yüzden cevabımız A şıkkı, çünkü misak-ı milli hedeflerini taviz vermeden gerçekleştiren bir Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden bahsedemeyiz. Çünkü Batum, Musul, Hatay bu tür yerler misak-ı milliden verilen tavizlerimizdir. O yüzden zaten bunları bilmemiz bile A şıkkına gitmemiz gerektiğini gösterir. İkinci soruda ise Sovyetler Birliği ile Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti arasında imzalanan Moskova Antlaşması'nın maddelerine değinilmiş. Peki ben bu maddelerle ilgili TBMM hükümeti adına hangi yargılara ulaşabilirim?
Şimdi uluslar kendi geleceğine kendisi karar verecektir. Sovyetler Birliği kapitülasyonun kaldırıldığını kabul edecektir. Şu madde beni ikinci öncüle götürmektedir ki ekonomik bağımsızlığımızla ilgili bir şeydir kapitülasyonların kaldırılması. Nitekim Sovyet Rusya'nın da kapitülasyonun kaldırılmasını kabul etmesi bizim ekonomik bağımsızlık yolunda attığımız adımlara bir örnektir. Peki Sovyetler Birliği'nin iç işlerine karışmamayı biz taahhüt ettik mi? Evet. Şöyle ki, uluslar kendi geleceğine kendisi karar verecektir. Ne onlar bizim iç işlerimize karışacak, ne biz onların iç işlerine karışacağız. Üçüncü öncüle ulaşabiliyoruz. Peki uluslararası diplomasi de Sovyetler Birliği ile ortak hareket etmeyi kabul ettiğimizi nereden anlayacağız? Şuradan. Taraflardan birinin tanımadığı uluslararası bir anlaşmayı diğeri de tanımayacaktır. O yüzden cevabımız Diyarbakır 1, 2 ve 3. Diğer soruya gelecek olursak 3. soruda 1 Mart 1921 tarihinde Türkiye ile Afganistan arasında imzalanan bir dostluk anlaşması var ve bu parça ile ilgili olarak dostluk anlaşmasının hedeflerinden hangisi olamaz? Yani yine olumsuz bir soru kökünden bahsediyoruz. Olumsuz ifade olan bir soru kökünden bahsediyoruz. Bakalım. Sömürgeciliğe karşı ortak bir tavır almak. Şimdi burada sömürgeciliğe karşı ortak bir tavır almıştır Afganistan ve Türkiye Cumhuriyeti, ya daha doğrusu Türkiye Büyük Millet Meclisi niçin Doğu uluslarının bağımsızlığını onaylamıştır. Yani bu herhangi bir emperyalist güçlere karşı yapılacak çalışmalara karşı dik durmayı esas almıştır. Emperyalizm yani yayılmacılık, sömürgecilik kavramlarıyla eşdeğerdir. Buradan A şıkkına ulaşabiliriz. Peki işbirliğine dayalı bir yaklaşım var mıdır? Tabii ki var. Nasıl anlıyoruz? Şöyle, taraflardan birine düşman olan devletlerle anlaşma imzalanmayacak. Yani bir işbirliği söz konusu. Çünkü tarafların birbirine bilgi vereceği vurgulanmıştır. Bu bizi C şıkkına götürür. Peki taraf devletlerin bağımsız mücadelesini desteklediğini nereden anlayacağız? Yine az önce çizdiğim sarı noktalı yerler bizi D şıkkına da götürebiliyor. Ancak iç politika ile ilgili, kendi iç işlerimizle ilgili herhangi bir bilgiye burada rastlanmıyor. O yüzden cevabımız B şıkkı. Dördüncü soru Maarif Kongresi ile ilgili bir soru. Yani eğitimle ilgili bir soru bekliyoruz ve cevaplarımızı ona göre yapacağız. Eğitim konusuna önem verildiğine zaten buradan direkt ulaşabiliriz ki eğer Kütahya Eskişehir Savaşı gibi çok çetin geçen bir dönemde böyle bir kongre toplanmışsa bu eğitime önem verildiğini gösterir. Peki kongre zor şartlar altında toplanmış mıdır? Nasıl anlayacağız? Şuradan anlayacağız.
Pek çok sorunla baş edilmeye çalışılan bir süreçte toplanıyor. Yani siyasi, askeri, ekonomik alanda büyük zorluklar yaşıyoruz. Ama o dönemde dahi eğitimle ilgili bir kongre topluyoruz. 2'ye ulaşabiliriz. Peki kongreye yönelik tasarruf önlemleri alınmış mı? Şöyle ki 2000 liralık bir bütçe kullanılmış delegeler için, ancak 3-4 delegenin birlikte seyahat ettiği durumlarda yol giderlerinin karşılandığı ama konaklama giderlerinin ise karışılmadığı bilgisi verilmiştir. Yani bir tasarruf politikası güdülmüştür. Yani ben buradan 3. öncüle de ulaşabilirim. Cevabım Diyarbakır. Beşinci soruda Mustafa Kemal Paşa Erzurum Kongresi'nin açılış konuşmasında ulusal egemenliğe dayanan bir millet meclisi meydana getirilmesi ve gücünü milletten alacak bir hükümetin kurulması gerektiğinden bahsetmiştir. Buna göre kongrenin aşağıdaki kararlardan hangisinin bu doğrultuda alındığı söylenebilir? Bakalım. Manda ve himaye kabul edilemez. Bu tam bağımsızlıkla ilgili bir şeydir. Fakat burada ulusal egemenlik de bahsedilmiş. Dolayısıyla biraz daha geniş kapsamlı bir ifadeye ulaşmam lazım. Milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, parçalanamaz. A şıkkı ile B şıkkı paraleldir. Birbirini destekleyen ifadelerdir. Hristiyan azınlıklara siyasi hakimiyet ve sosyal dengemizi bozacak bir ayrıcalık verilemez. Nitekim buna da dolaylı, çok dolaylı yoldan ulaşabiliriz. Ancak doğrudan ulaşabileceğimiz şık C şıkkı. Kuvayi Milliye'yi etkin. Milli iradeyi hakim kılmak. Milli iradeyi hakim kılmak, ulusal egemenliği gerçekleştirmek. Yani Millet Meclisi'ni teşekkül etmektir. Teşekkül edilen, yani ortaya konan, vücut bulan bu meclis aslında milli iradenin de timsalidir, göstergesidir. O yüzden cevabımız C şıkkı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Ve bir sonraki soru analizinde buluşmak üzere. Görüşmek üzere, iyi günler.